Anam bir hecelim var. İstanbul'un pahasını, isini fisini, selini çekenler.
Neyse halin, çıksın falin.
Anam bir hecelim var. İstanbul'un pahasını, isini fisini, selini çeken.
Romanlar deyince ne geliyor aklınıza? Sürekli yüzü gülen, kapı gıcırtısını bile oynayan insanlar mı? Bir daha düşünün. Romanlar gamsız, dertsiz, tasasız, her şeye gülen yüzeysel insanlar mı? Çocukluğunuzdan beri kulağınıza üflenen hurafeleri bir daha hatırlayın. Dünyanın pek çok ülkesinde farklı tanımlarla hitap edilmiş romanlara. Çingene genel bir topluluk adı olarak kullanılsa da Balkanlarda Romanes, Romani, Rom, Dom gibi isimlerle anılmış. İngilizler de, yani İngilizce dilini konuşanlar da Egyptian Gypsy adını vermişler. Aslında Gypsy, Mısırlı Kıptiler için kullanılan bir terim, Çingeneler için yanlış bir kullanım olmuş. Çingeneler bizdeki isimlendirme ile Romanlar haklarında kesin yazılı bir tarih yok. Farklı hipotezler öne sürülmüş ama son iki yüz yılda elde edilen kaynakların ve araştırmaların sayısı artmış. Bilinen en kuvvetli hipotez dokuzuncu yüzyılda Hindistan kuzeyinde yaşayan bir topluluk oldu. Fakat ne olmuş da Hindistan'dan dünyaya yayılmışlar? Bu konuda kesin bilgi yok, yazılı tarih yok fakat hipotezler var.
Bunlardan birisi Firdevsi'nin Şehnamesi'nde de bahsi geçen bir olay. beşinci Behramşah, üzgün ve kırgın halkının eğlenmesi için Hindistan'dan kendilerini eğlendirmek üzere Çingene halkından bir topluluk davet etmiş. on bin kişilik bir topluluk İran'a gelmiş. Fakat sonra Behramşah'ın hediyelerini kötü kullandıkları ya da istediği gibi kullanmadıkları için çıkan bir husumet sonucu Behramşah bunları İran'dan dünyaya dağıtmış. Ama adı üstünde hipotez. Bir diğer hipotez de Gazneli Mahmut'un Hindistan seferleri sırasında aslında Hindistan'da ordusunda en alt kademede asker olarak görev yapan Çingenelerin atalarının Gazneli Mahmut'un ordusuna esir düştüğü ve dünyaya bu yolla yayıldıkları şeklinde. Öyle ya da böyle bir şekilde dokuzuncu yüzyılda Hindistan'ın kuzeyindeki bölgeden Çingeneler hem doğudan hem batıdan tüm dünyaya yayılmışlar. Bilinen en kuvvetli, en geçerli hipotezler bunlar. Dünyaya göç hikayeleri ve yayılmaları, resmi tarihleri, yazılı tarihleri olmasa bile net olarak bilinmemekle birlikte çok net bilinen bir şey var. Çingeneler dünyanın her ülkesinde, gittikleri her yerde ezilen bir topluluk olmuş. Hatta ezilenlerin bile ezdiği neredeyse tek topluluk. O yüzden diyoruz ki dünyanın ve de insanlığın dün ve bugün için Çingenelerden bir özür borcu var. Çingeneler de bu dünyadan alacaklı. Haklarında hiçbir kutsal kitapta anılmamasına rağmen bazı hurafeler uydurulmuştur. Mesela Hristiyanlıkta Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiği sırada çarmıha çakılan çivilerin Çingeneler tarafından yapıldığı iddia edilmiş. Bir diğer iddia ise Hazreti İbrahim'in ateşe atılacağı sırada ateşin yanması için gereken odunları Çingenelerin topladığı ya da iki kardeşin ateşin yanmasının şartı olarak ensest ilişkide bulunduğu yönündedir. Adı üstünde bunlar hurafe, hiçbir kutsal kitapta yerleri yok. Ama Çingenelerin hayatını yaşadıkları her yerde çok fazla zorlaştıran hurafelerdir. Çingene toplulukları genel olarak tüm dünyada gittikleri her ülkede bulundukları ülkenin diline dinine uymuşlar, zanaatkar olarak hayatlarını devam ettirmişler. En önemli özellikleri aileleri olmuş. Daha çok göçebe hayatı sürmüşler. Bu da sözlü kültürlerinin ve Çingene kültürünün Aslında ayakta kalmasını sağlayan bir şey. Çünkü yazılı tarihleri ve yazılı kültürleri çok az ya da yok denecek kadar az. Ha, tabii gittikleri yerlerde büyücülükle, hırsızlıkla, çocuk hırsızlığıyla suçlanmışlar. Sadece çingene oldukları için öldürülmelerine yönelik bazı ülkelerde fermanlar çıkarılmış. yirminci yüzyıl. Çingeneler aslında on dokuzuncu yüzyılda başlayan sanayi devrimiyle büyük ekonomik kayba uğramışlar. Nasıl? Çingeneler genellikle zanaatkar insanlar. En iyi yaptıkları işlerden biri demircilik, bakır kalaylamacılığı, müzik zaten müzik ve el sanatları hayatlarında hep var. Fakat sanayi devrimi bu insanların ekonomik olarak ellerindeki işleri kaybetmesine ve daha çok göçer hayata yönelmelerine neden olmuş. En büyük acı ve zulüm ise Almanya'da, Nazi Almanya'sında Çingenelere karşı yapılan soykırım olmuş. Fakat bu soykırım Yahudi soykırımı gibi dünyanın diline dolanmamış, Çingenelere ödenen bir soykırım tazminatı falan da yok. Diğer Nazi kamplarında Çingeneler toplu olarak öldürülmüş, fırınlarda yakılmış, imha edilmiş. Resmi olmayan rakamlara göre iki yüz yirmi bin ile beş yüz bin arasında Çingene'nin soykırıma uğratıldığı iddia ediliyor. Çingeneler bugüne bütün dünyada Poraimos, büyük acı adını veriyor. Bu esnada Naziler soykırıma uğratırken Çingeneleri diğer Avrupa ülkelerinde de ciddi Çingene kıyım hareketi başlatılmış. Bunu da dipnot olarak bırakalım. Peki biz gelelim kendi ülkemizdeki romanlar ve son yirmi yılda neler yapıldığına.
yirmi yıl öncesinde tabii daha büyük sorunlarımız vardı. E, açıkçası en başta roman olduğumuzu ifade edemiyorduk. Malum haliniz bin dokuz yüz on dört yasası e, romanların e, bu konuyla ilgili çok mağdur olduğu bir yasa. Anarşistler, efendime söyleyeyim, birçok toplumun dışladığı kesimle birlikte özellikle C H P'nin devam ettirdiği bu yasada bin dokuz yüz otuz dört İskan Kanunu ve aynı zamanda Polis Selahiyet ve Vazife Kanunu'nda Çingenelerin, Romanların ve anarşistlerle bir gözüktürdüğü şey vardı. Biz en basitinden karakola gittiğimizde bile dışlanıyorduk. Herhangi bir kamu kurum ve kuruluşlarına girdiğimizde bize bir bardak çay ikram etmeyi bırakın, yüzümüze bakmıyorlardı. Şimdi geldiğimiz bu noktada Cumhurbaşkanımızın iki bin dokuzda malum halinizin roman açılımı çerçevesinde çok önemli haklar elde ettik. En basitinden Türkiye genelinde şu an yaklaşık beş yüz tane roman derneği var. Kabul etmediğimiz ifade ve ithamlarla karşılaşabiliyoruz. Nedir? Somut olarak açıklayayım. Siz ölülerinizi defnederken yıkıyor musunuz? Efendime söyleyeyim. Bizi Müslüman olarak görmeyen hala bazı dar kapalı insanlar var maalesef.
Bu gördüğünüz ve gördüğümüz hatlar, tablolar, kıyafetler, bunların hepsi bizim, e, benim sanatımı icra ettiğim ürünler. İstanbul tasavvuf tekkeleri ve dergahlarında daha çok derviş ve mürşit diye tabir ettiğimiz o kıymetli insanların giydiği ve o tekkelerde kullanılan levhalar. Bunlar o yüzyıllarda e, Türk tasavvuf e, anlayışı içerisinde ahlak-ı Muhammediye'yi üzerine yolculuk yapan kimselerin şeyhleri tarafından özellikle o insanlara, o dervişlere verilen eşyalar, kisveler diyoruz biz.
Romanlar arasında okuma yazma ya da e, okuyarak bir meslek sahibi olma oranı neden düşük?
Yani neden düşük? Biraz da daha çok e, aslında belki e, düşündüğü, hayal ettikleri şeyin kendi içerisinde çok fazla çevrede teşviki olmayışından. Çok küçük yaşta özellikle bazı mesleki işlerde bulundurulması gerekiyor roman çocuklarının. Bununla ilgili bazı aktiviteler düzenlenilmiş olması gerekiyor romanlarla ilgili. Yani roman çocuklarının ticarette nasıl bir fikire, nasıl bir düşünceye sahip olduğunu onlara öğreti içerisinde bunların özellikle onlara bildirilmiş olması gerekiyor. Yani bu bir de büyüklerin, büyük olan, yani bu çocukların başındaki büyüklerin özellikle bu özgüvene sahip olması gerektiğini düşünmek lazım. Yani ben aç kalayım ama benim çocuğum okusun, benim yaşadıklarımı yaşamasın, benim bilgisizliğimi bir noktada üstünde bir bilginlik haliyle hayatını sürdürsün gibi düşünceye sahip olması gerekiyor. Ama bunun böyle bir düşünceye sahip ol- olamayışının en büyük sebebinin de e, gelir kaynağının çok düşük olmasından dolayı olduğunu ben düşünüyorum, fikrediyorum.
Hatırlayanlar vardır. iki bin onlu yıllarda Sulukule'de bir kentsel dönüşüm projesi hayata geçirildi. O dönem Romanların bu yerleşik hayata, apartman kültürüne olan e, endişelerini ve korkularını ne kadar çok kullanıp gazladıklarını bir kez daha şöyle bir gözden geçirelim. iki bin on iki yılında Roman Hakları Platformu kuruldu. Anayasada Romanlar da bu ülkenin eşit vatandaşıdır tanımı özellikle getirildi. Düşünün, sanat dünyası, Yeşilçam dizi sektörü yıllarca romanların üzerinden servet sahibi olan starlarla dolu. Sulukule adeta bir film platformu gibi kullanıldı. Romanlar Yeşilçam'a çok şey kattı, çok şey kazandırdı. Peki Yeşilçam romanlara ne kattı? Kocaman bir soru işareti.
Hatırlayın, dizi sektöründe, komedi dizilerinde romanların ne kadar çok konu edildiğini,
Çingene sizin gibi olur. Biz yedi göbek Roman ailesiyiz. Hem de İspanyol Romanı.
figürlerden bir tanesinin sürekli çalıp çırpan bir kadın olmasını, bir diğer figürün bir mahalledeki hep çalıp çırpan, hep ense yapan insanlar olmasını. Bu diziler çok reyting yaptı. Kazananlar çok kazandı da. Bundan romanlara nasıl bir fayda sağlandı? İşte o soru işareti. Roman radyoları ve roman televizyonları hayata geçirildi.
Hadi abi ritim gelsin, ritim.
Yani romanlar için adımlar atıldı. Yerleşik hayata geçmeleri için bazı sosyal projeler, sosyal çalışmalar hala devam ediyor. Devletin adım atması tek başına yeterli mi? Düşünün, ilkokula başlayan bir çocuğunuz var. Daha başladığı gün ilkokulda ayrımcılığa maruz kalıyor. Devamı nasıl gelir? Çocuk olduğunuzu, beş yaşında olduğunuzu ve sadece Türk olduğunuz için okulda aşağılandığınızı düşünün. Ya da sadece Kürt olduğunuz için. Romanlar bu aşağılanmayı dünyanın her ülkesinde hissediyor. Her yerde yapılıyor. Avrupa'da hala devam ediyor. Avrupa'da belediye başkanları romanlar girmesin diye e, sınırlar, setler çekiyor. Avrupa'da bir profesör romanlar potansiyel suçludur diyor. Bizde de az değil bu ayrımcılığı yapanlar. Hem hurafelere hem başka şeylere kulak vererek potansiyel olarak ezdikleri Roman halkının insan olduklarını, kendileriyle doğuştan eşit haklara sahip olduğunu unutuyor insanlar. Ön yargıları yıkmak, atomu parçalamaktan daha zor. Lütfen insan olalım. İlle de roman olsun diyoruz.